Ho ho ho! Merhaba arkadaşlar, ben Aras Karafil. Noel Baba oldum. Birazcık çıldıralım. Ho ho ho! Mutlu Noeller kardeşim. Eyvallah, sana hediyem var. Buyur kardeşim. Ho ho ho! Mutlu yıllar! <laughs> Mutlu yıllar kardeşim. <laughs>
Bir dakika.
Uslu bir çocuk oldun mu bu yıl bakayım?
Evet, çok mutluyum valla.
Ha? Uslu musun?
Evet.
Aferin, o zaman çekebiliriz.
Ha iyi sen ben çek.
O zaman hak kazandı fotoğrafa. Uslu çocuk musun?
Hadi bakın uslu çocuk.
Ama internette neler yaptığını biliyorum.
Ne yapıyorum?
Artık ne yapıyorsun?
<laughs> Sen var ya sen.
<laughs> İnternette neler yaptığını biliyorum. <laughs> İşte Merry Merry Christmas, Merry Merry Christmas, Ho ho ho! Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Mutlu Noeller abicim, mutlu Noeller. Eyvallah abi, mutlu Noeller. Merry Merry Christmas. Hop da Merry Merry Christmas. Hop Merry Merry.
Hayırdır kardeşim?
Abi sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Sen kimsin?
Ben Santa'yım abi, Santa para vermez.
Nasıl vermiş kardeşim?
Ho ho ho!
Gel buraya kardeşim.
Ho ho!
Gel buraya, ne yapıyorsun?
Ho ho ho! Eşektir Merry Christmas! Eşektir Merry Merry Christmas! Sana Maria de! Eşmet Merry Merry Christmas! Eşmet Merry Merry Christmas! Peki Noel Baba adam olsaydı arkadaşlar bacıdan değil kapıdan girerdi.
Evet reis.
Doğru mudur?
Evet.
Sakallarını her zaman seviyorum zaten.
Evet.
Savaşmayın, sevişin. Sevişin.
Sevişin değil mi reis?
Herkes sevişsin arkadaşlar. Aynen.
Nasıl sevişsin reis?
Şimdi burada göstermeyeyim çünkü ayıp yani. Adam bak.
Ateş bize de değmesin.
Aynen. Aynen. Barış imzaladık. Değil mi? Noel Baba'yı seviyormuş. Yes! Beş Merry Merry Christmas, sarı okay. Eşme Merry Merry Christmas, eş Merry Merry Christmas, ole hagi okay. Eşme Merry Merry. Ho ho ho! Mutlu Noeller! Mutlu Noeller! El ver, el ver, mutlu Noeller! Allah! Mutlu Noeller! Mutlu Noeller! Oh ho ho! Ho ho! Mutlu Noeller kızlar. Bu yıl uslu bir çocuk oldunuz mu? Eşme Merry Merry Christmas! Eş Merry Merry Christmas!
Bu nasıl yılbaşı?
Bu yıl uslu çocuk oldunuz mu?
Tabii biz hep mutluyuz.
<laughs> Ağacı vereyim.
Ver.
Buyurun.
Sana oo, çok ağır.
Kalsın, tas seyircisi boş ver. Bu yıl uslu bir çocuk oldun mu abi?
Oldum abi.
Müslüm Baba var bizde, damardan giriyor. Kapıdan girmiyor, damardan giriyor.
Damardan mı? Girdin mi sen?
Müslüm Baba girdi aynen.
Reis yalnız ilginç ilginç sosyal
Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlüme, bir türlü kendimi avutamadım. Merry Merry Christmas, var var okey. <laughs> Evet arkadaşlar, videoyu izlediniz. Çok eğlenceli bir çalışma oldu. Like yapmayı, abone olmayı, bir de yorum yapmayı unutmayın. Hepinize musmutlu bir yıl dilerim. 2017. I love you. Yes.